Sabah Spor'una sabah sohbetimizle devam ediyoruz. Ahmet Akcan bugün stüdyo konuğumuz. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar sevgili Ezgi.
Size de iyi yayınlar hocam. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Teşekkürler, iyiyim. Senden yine müthiş bir enerji alıyorum. O enerjiyle iyi olmamak mümkün değil.
Teşekkür ederim. Ben de aynı şekilde. Çok teşekkürler.
Perşembe günündeyiz. Umuyorum izleyenlerimiz için de iyi bir gün olsun. Hafta sonu yaklaşıyor. Sağlıklı, bol kazançlı bir gün, bir haftanın devamı diliyorum kendilerine.
Biz de öyle diyoruz hocam. Çok çok teşekkürler size de güzel dilekleriniz için. Ee, şimdi bu bölümde ağırlıklı olarak da Fenerbahçe ve Galatasaray'ı konuşacağız sizinle.
Evet.
Fenerbahçe'de de ağırlıklı olarak tabii ki Jorge Jesus'u konuşacağız. Ee, son birkaç gündür, hatta neredeyse son birkaç aydır e, diyebiliriz. Ha geldi ha gelecek diye e, Jorge Jesus'la ilgili aslında konuşmadığımız pek bir şey kalmadı ama e, tabii işler resmiyet kazandığında daha net ifadeler kullanabiliyoruz.
Doğrudur. Doğrudur.
Ee, aslında bir e, Jorge Jesus'un kariyerini e, inceleyelim bakalım şeklinde haberlerimiz var. Günlerdir de ekrana getiriyoruz.
Evet.
Artık izleyicilerimiz ezberlemiştir diye tahmin ediyorum. O nedenle o haberi e, getirmeyeceğiz ekrana ama arkadaşlarımız çok güzel bir grafik hazırlamışlar Jorge Jesus'un e, kariyeriyle ilgili, kulüp performansı ile ilgili elde ettiği başarılara e, dair. Onun üzerinden gidersek belki daha e, açıklayıcı olabilir. Çünkü net bir şekilde Jorge Jesus'un hocam burada kazandığı kupaları E, görüyoruz. Benfica ile üç Portekiz Ligi var. E, beş Benfica, bir Sporting ile altı Portekiz Lig Kupası var. iki Portekiz Süper Kupası var yine Benfica ve Sporting ile. E, bir Libertadores Kupası var Flamengo ile. Yine Flamengo ile bir Sudamericana ve bir Brezilya Süper Kupası. Yine Flamengo ile bir de Brezilya Ligi şampiyonluğu var ve El Hilal'le de bir Suudi Arabistan Süper Kupası var. Yani çalıştığı bütün liglerde, bütün takımlarda bir şekilde başarı, kupa elde etmiş bir e, teknik direktörden bahsediyoruz.
E, kupalara baktığımızda gerçekten müthiş bir kariyer. Ben hep şunu söyledim. Çok kaliteli bir teknik direktör hem futbolcularının hem de takımının gelişimine e, kesinlikle pozitif yönde büyük katkı sağlayandır. Jesus'ta da bunu çok net bir şekilde bulunduğu bütün takımlarda gördük. Hem de işin Fenerbahçe için güzel tarafı kısa dönemde bunu başarabildi. Yani ilk başladığı senede bile takımını şampiyon olabilecek seviyeye taşıyor olması onun için büyük bir artı. Tabii ki Fenerbahçe için. E bunu yapmak için de elinde iyi kaliteli bir kadronun olması lazım. Ben Fenerbahçe'nin şu anki kadrosunun kalitesine inananlardanım. Kaldı ki Jesus geldiyse Fenerbahçe bu kadroya bence onunla beraber çok iyi takviyeler de yapacaktır. O yüzden Fenerbahçe Şampiyonluk yolunda çok iddialı, takıma pozitif yönde katkı sağlayacak bir teknik direktör ve iyi bir kadroyla, ki Fenerbahçe taraftarının gücüne de burada değinmek lazım, şampiyonluğun en önemli adayı olacak.
Hı hı.
Tabii ki böyle iyi çalışan, iyi kulüplerde çalışan teknik adamların da kariyerlerinde bu kupaları görmek gayet doğal.
Tabii.
Bunları da hak ederek kazandı. Amacım kesinlikle negatif yönden yaklaşmak değil, pozitif bir dileğim olsun benim. Ya burada ben e, Avrupa Şampiyonlar Ligi, UEFA Şampiyonlar Ligi kupasını göremedim. E, UEFA Avrupa Ligi kupasını göremedim. Temenni ediyorum hocanın kariyerinde eksik olan o kupaları da Fenerbahçe ile kazansın.
Belki de onları Fenerbahçe'yle. <laughs>
Bu da benim Türk futbolu adına dileğim olsun.
Evet. Peki, e, gazete haberleri üzerinden devam edelim isterseniz e, hocam. Zira e, Jorge Jesus'un e, dün e, tesisleri, kulübü, stadyumu e, gezmesiyle ilgili bugün hemen hemen bütün gazetelerde, bütün sayfalarda o fotoğrafları, o haberleri görüyoruz. E, şimdi ilk olarak Fanatik gazetesinden e, başlayalım. Zira burada Fanatik yazarları e, Jorge Jesus'a dair değerlendirmelerde bulunmuşlar. E, şöyle bir baktığımda takıntısız ama sert ifadesi var. Buna katılır mısınız? Onu soracağım. Jesus taktik konusunda hiçbir zaman takıntılı biri olmadı. Elindeki oyunculara göre değişiklikler yapıyor. Bunun yanı sıra soyunma odası, idman sahası ve tribünlerde hakimiyet isteyen ve bunu kendi yöntemleriyle sağlayan biri demiş Serkan Akcan. Şimdi bir de Faik Çetiner'in yorumu var.
Evet.
E, tek sıkıntısı dil şeklinde. Dil ne kadar önemlidir aslında bunu da soracağım e, size. E, zira Portekiz ve Brezilya'da başarılı oldu e, çünkü ana dili Portekizce. İngilizcesinin zayıf olduğunu söylemiş ve bu da bir e, sıkıntı olarak e, Fenerbahçe'de belki kendini gösterebilir e, diye de eklemiş. Ne dersiniz bu iki farklı e, yorum için?
Ee, bir önce e, sevgili Serkan'ın yorumundan gidelim. Evet, bu hocanın kaliteli olduğunu gösteren zaten bir yorum, açıklamalar. Yani hocanın çok önemsediği konular var. Ee, şu ana kadar biz e, Jesus'un tamamıyla Türkiye'ye geliş serüvenini, yani filmin daha fragmanını izliyorduk.
Evet.
O fragmanı bile tamamlamadık ama geldiği andan itibaren filmin kendini izlemeye başlayacağız. Artık e, buraya gelmiş bir Jesus'un o büyük başarılara giden, o kupalara giden yolu hep beraber takip edeceğiz diye düşünüyorum. Orada da tesislerde baş, tesislerden başlanmış. Bizim büyük takımlarımızın tesisleri gerçekten Avrupa'nın e, dev kulüpleriyle yarışabilecek kalitede. Ben Benfica'nın tesislerini de gördüm. Evet, iyi tesisleri var ama Fenerbahçe'nin tesisleri kesinlikle onların altında değil. Orada bir sıkıntısı olmayacaktır. Ee, diğer taraftan hoca yapı itibariyle kompleksli biri değil. Şimdi biz sistemi konuşurken aslında çok önemli mesajlar verdik. Bakın, e, Pereira'dan yola çıkalım. Dedi ki oynadığınız sistem önemli değil. üç dört iki bir önemli değil. Önemli olan saha içindeki futbol anlayışınız. O da Portekizli bir hoca.
Evet.
E, çok net bir şekilde bunu uygulayan hocalardan biridir Jesus.
Takımı e, üç dört iki bir de dizebilirsin. dört dört iki bir, dört iki üç bir de dizebilirsin. O gün oynayacağın maçın stratejisi çok önemlidir. Dolayısıyla hem sizin belirli bir oyun anlayışınızın olması lazım. Hatta e, Jesus gibi hocalarda bu bir adım daha da ileri gider.
Hı hı.
Sadece A planı diyebileceğimiz bir oyun anlayışı değil. Takım olabilecek bütün varyasyonları hem defansif hem de ofansif yönde oynayabilecek kadar çok yönlü bir anlayışa sahiptir. Rakibin konumuna göre, rakibin gücüne göre o maçta uygulanması gereken stratejiyi siz böyle büyük bir çeşitlilik içinden seçebilirsiniz. Hocanın kesinlikle hedefi o. Onun için futbolcularla bence çok samimi, sıcak bir ilişkisi her zaman olmuştur. Çok güzel bir şey futbolcular adına. Onlara saygı duymayı bilen, fikirlerini onlarla paylaşıp onların fikirlerini dinleyebilen bir yapısı vardır. O kesin. Ama kesin olan bir tek şey daha var. E, der ki burada son noktayı ben koyarım. Yani sonuçta bir takımın başarılı olması için oradaki teknik direktöre, onun anlayışına bütün takımın uyum sağlaması lazım. Fenerbahçe'de bu yönden hiçbir sıkıntı yaşanmayacaktır. O kesin.
Otoriter bir isim yani.
E, yani otoriteri biraz tatlı sıfatını da koyarak tatlı bir otorite diyelim, babacan bir otorite diyelim. Yani despot bir kişilik kesinlikle değildir. Ee, bir tek negatif görünen dil, onu da çok büyütmemek lazım. Artık günümüzde bizim futbolcularımızın tamamı, yabancı futbolcular zaten o konumdalar. Ee, aynı dili konuşmadıkları hocalarla veya futbolcu arkadaşlarıyla çalışmaya çok alıştılar. Bu sorunun da olmaması tabii ki bir dilektir ama bazen de kaçınılmaz oluyor. Hele hele günümüzde e, bu sene on dört, belki seneye on iki yabancının olduğu bir kadroda e, bütün takımın dillerini ortak konuşan bir teknik adam bulmak da çok kolay değil. Türkiye'de e, iyi çeviri yapan e, takım tercümanları da var. E, inanıyorum ki bu bir sorun noktasına kesinlikle gelmeyecektir. Ama her teknik adamın özellikle dileği her futbolcusuyla ana dilini konuşurcasına direkt bir iletişim sağlamaktır. O konuda bazı futbolcularla belki e, o iletişimi sağlamak kolay olmasa bile sorunu olma noktasına da getirmeyeceklerini düşünüyorum.